Bu apartman beni öldürecek. Öf! Tabanlarım şişti vallahi. Gel lan karı, ov biraz. Ne haber İbrahim? Of, çok yoruldum.
Koşturma sen de bu kadar!
Sıkıysa koşturma. Gene kim arıyor ya? İbrahim bak bakalım.
Üç numara arıyor baba.
Ha, kılıbık.
Sen dur, İbrahim geçsin!
Lan karı, senin kafan hiç çalışmıyor. Herif kılıbık ama apartman yöneticisi. Koskoca yöneticiye çocuk yollanır mı? Kafaya bak! Boş! Hadi lan sen de dersine eşyol eşek. Sık kız, iyi sık, evde kalacaksın. İyi akşamlar Fehmi Bey.
İyi akşamlar.
Yemek mi pişiriyorsun?
Ne yapayım, karnım acıktı. Bizimkiler nereye gitti acaba?
Hiç bilmiyorum vallahi.
Bana iki yumurta alır mısın?
Ne demek? Sen sağına yağ koy, erimeden getiririm. Hadi bakayım.
Sağ ol.
Kuş gibi ötüyor mübarek zil.
Vodkam nerede ulan?
Birazdan getireceğim. Bana iki yumurta ödünç versene.
Kim o? Kim geldi?
Benim Leyla Hanım, boş şişeleri almaya geldim.
Bana bak, sen bu ayyaş herifle bir iş çeviriyorsun ama...
Tövbe vallahi yenge.
İyi bir yakalarsam!
Allah korusun.
Vodkayı çabuk getir, başım dönüyor.
Şimdi gelirim, kapat kapını. Hadi canım, hadi.
Hah, aferin, tam zamanında yetiştin. Kaç kuruş yumurtalar?
İkisi üç yüz elli.
Ha. Tut şunu. Çok karıştırma ama.
Olur. Ah yandım. Uuu.
Hı. Üstü kalsın.
Teşekkür ederim.
Şu su paralarını da topla artık.
Vermezler Fehmi Bey.
Nasıl vermezlermiş?
Toplayana kadar göbeğim çatlıyor vallahi.
Ah, bıktım bu apartmanın derdinden.
Aa, hanımefendi geldi.
Acaba?
Orada dikilip duracağını alsana şu paketleri elimizden!
Al, alayım canım.
Sen bir şey mi pişirdin? Iıı, her tarafı kokutmuşsun! Ne sokuyorsun bu adamı içeri? Hiç saklımız gizlimiz kalmadı canım! Çık dışarı, hadi çık çık!
Çık Seyit Efendi.
Çık!
Apartman yöneticisiymiş. Sen önce karını yönet, kılıbık. Gir gir Ferit Bey, alacaklı falan yok.
Bugün de atlattık desene.
Su parası var.
Ne kadar?
En çok nüfus sende, iki yüz doksan.
Beni görmemiş ol.
Memur bey evde yok. Lan karı, şunları odanın ortasına erkenden asmasan olmaz değil mi? Birbirimizi göremiyoruz ya.
Daha ne yapayım ben şimdi yıkadım, kolum koptu.
Al şunları.
Ana, ne çabuk içmiş bitirmiş, sarhoş! Zıkkım içsin!
Sana ne lan karı, sana ne? Bırak içsin. O içtikçe biz para kazanıyoruz, şekerim. İbrahim, şişeleri sarhoşa götür oğlum.
Ya baba ders çalışıyorum.
Sıçarım dersine! Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk! Hadi bakayım. Dur, vodkaları işaretleyelim de karıştırıp hepsini içmesin sarhoş. Al bakayım. Babam çarpı koydu dersin. Hadi bakayım. Kız nerede?
Müdürlere çıktı, televizyona.
Bu saatte el alemin evine gidilir mi? Ben olsam kovarım. Ana, <laughs> Nuri Bey geldi. <laughs> Herif araba tüccarı ama hala kullanmasını öğrenemedi. Kaldırıma çıktı gene.
Gel al şu paketleri.
Anladık lan, anladık.
Amma soludun ulan!
Sabahtan akşama kadar dört yüz kere inip çıkıyoruz Nuri Bey.
Aç kapıyı! Açsana lan! Aç dedik şu kapıyı be!
Hasta oluyorum şu karıya.
Ben de hasta oluyorum.
Açsana lan! Uyuyor muydun yoksa?
Mutfaktaydım, duymadım.
İnsan kocasına önce bir hoş geldin der be, al bakayım şunları hadi, al!
Teşekkür ederim, sağ ol Nuri Bey, Allah razı olsun.
Hadi hadi.
Bir haftadır neredeydin?
İşim vardı diyorum lan!
Harp başlıyor, Makbule teyze içeri gir, içeri!
Orospularla gezip gezip geliyorsun!
Doğru söylüyor kız, metresi varmış adamın.
Herif evi başımıza yıkacak.
Öldürüyor kızı ayol!
Gir içeri be teyze, karışma!
Zafer ne olur sakin ol!
Baba, dur!
Aman karışmayın Zafer Bey!
Yönetici ağzını açıp bir laf söylemiyor ki efendim! Ne hakkı var bunca ailenin huzurunu kaçırmaya?
Evet.
Terbiyesiz herif!
Çok haklısınız Zafer Bey. Bir temiz dövmeli ahlaksız herifi.
Sen karışma Mithat!
Elimden bir kaza çıkacak vallahi.
Yönetici uyuyor mu?
Adam sana ağzına geleni söylüyor. Dışarı çıkıp da iki laf etsene pısırık!
İstediğini söylesin.
Hadi aslan babacığım, döv şunları!
Git kızım başımdan.
Seyit! Seyit!
Buyur bayım!
Çal şu yöneticinin kapısını, adamın aldırdığı yok. Polis mi çağıracak, ne yapacaksa yapsın. Hadi durma, çal diyorum sana!
Doğru söylüyor adam, cinayet çıkacak vallahi!
Çal şunun kapısını, gürültüyü duymuyor musun?
Korkak herif canım!
Hadi ne duruyorsun, çal!
Nefesim kesildi be!
Ay yoruldum! Çık! Çık da erkekliğini göster!
Ee, düş önüme Seyit Efendi.
Düşeyim efendim.
Ulan Cavide! Öldüreceğim seni!
Söz geçiremiyorsanız istifa edin efendim! Mahvettiniz bu apartmanı! O yanınızdaki çarıklıyı da siz şımarttınız bu kadar!
Bak bak bak! Çal kapıyı Seyit Efendi.
Hakkını helal et Fehmi Bey.
Sen gir içeri kız, sus!
Evet.
Evet diyor.
İyi akşamlar Nuri Bey. Ee, Şey efendim, sizden şikayetçiler var.
Ne? Ne şikayeti? Kim şikayet ediyormuş?
Ee, apartman sakinleri.
Apartman sakinleri mi? Hani, neredeler?
Aa. Ee, Şimdi buradaydılar.
Hepsi kaçmış. Bizim kabahatimiz yok vallahi Nuri Bey. Deminden beri kafamızın etini yediler.
Sizi ne yolluyorlar ulan? Gelip bana söylesinler sıkıyorsa.
Biz de aynen öyle dedik Nuri Bey, sıkıyorsa. <laughs>
Çıksanız alan ortalığa, neredesiniz? Benim kafamı bozmayın, doğrarım şerefsizim hepinizi. Terbiyemizi muhafaza ediyoruz şurada, açtırmayın ağzımı ha!
Aç Nuri Bey, aç! Rahatla, aç!
Niye rahatsız ediyorsunuz lan beni istirahat saatimde?
E, kavga ediyormuşsunuz da.
Aa, kime ne ayol, kocam değil mi? Döver de sever de. El aleme ne?
Tabi sana ne? Kocası değil mi? Döver de, sever de.
Ama ne? İyi dedin kızım. O kadar söyledim bunlara karışmayın diye dinlemediler. Karı kocanın arasına girilir miymiş?
Ulan senden korkulur vallahi Makbule.
Dava edeyim mi şimdi sizi? Ne karışıyorsunuz lan benim özel hayatıma ha?
Gel anam, sen gel buraya. Karıyla koca anlaşınca onlara...
Bize bok yemek düşer Fehmiciğim.
Hadi basın hadi, başımı belaya sokmayın akşam akşam, hadi be hadi!
Ah, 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 kafam be!
Ne yapıyorsun Fehmi Bey?
Ah, bu apartmandakiler beni delirtecek! Artık bir dakika durmam! İstifa ediyorum!
Yapamazsın, kendine gel ya! Yapma Fehmi Bey!
Allah belalarını versin!
Tövbe de selamın kavlen!
Durmam, bir dakika durmam! Başınızda paralansın, apartmanınızda, yöneticiliğinizde! Herkesin bir şerefi var be! Bir şerefi var be! Şerefi var be!
Sonunda herif çıldırdı işte.
Seyit, bana bir votka bul.
Sen bulursan ben içeceğim. Ne çabuk bitirdim be!
Yok bırak!
Yapma Fehmi!
Yetti artık, yetti be!
Vur babacığım, çenelerini kır!
Kendine gel Fehmi Bey!
Dert babası mıyım ben bu apartmanda? Çıldırtacaklar beni!
Yapma Fehmi Bey, kurban olayım, istifa etme, albay gelecek sonra.
Kim gelirse gelsin! Ha!
İstifa etme, bokunu yiyin Fehmi Bey!
Alsın defterleri başına çalsın! Ben hevesli değilim onun gibi apartman yönetmeye! Topunuzun Allah cezasını versin!
Yaktın beni Fehmi Bey.
Kim attı bunları?
Fehmi Bey!
Topla çabuk!
O kadar rica ettim atma diye, dinlemedi. Attı, bir de şey dedi.
Ne dedi?
Affedersiniz, alsın başına çalsın dedi.
Ver bakayım şunları! Merak etmesin! Biz bu apartmanı sahipsiz bırakmayız!
Eksik olmayın bayım!
Sana da göstereceğim eşek herif! Mum gibi yaparım seni!
Elleriniz dert görmesin!
Ayağını denk al!
Baş üstüne!
Sen de ayağını denk al.
Seyit! Seyit!
Ne?
Bir gürültü mü oldu?
Kıyamet koptu Übeyt Bey. Duymadın mı? Nuri Bey karısını dövdü, Fehmi Bey çıldırdı.
Ha iyi, iyi, iyi. Eve kiracı geldi mi bugün?
Anlamadı.
Dört binden aşağı verme sakın.
Gene anlamadı. Merak etme! Hadi iyi akşamlar! Bunu da anlamadı. He, sen gündelikten aldığını vermedin.
Vermem, kendime basma alacağım.
Aman ver Hacer! Ay sonunda borç ödeyeceğiz.
Bıktık borcundan!
Sen şunu ver, ben sana basma da alırım ipek de. Borç gırtlağa kadar rezil oluruz. Çıkar bakayım ulan elini cebinden. Utanmıyor musun babandan para saklamaya? İt!
Baba, vallahi okul harçlığım.
Sus! Okul harçlıymış. Bu kadar parayla kim okula gidiyor? Namussuz! Kızım, yavrucuğum, ver bakayım, o koca elmayı tek başına yiyemezsin. Al bakayım. Al sen de, yarım yarım yiyin, hadi bakayım.
Nereye gidiyorsunuz?
Televizyona!
Bu saatte olmaz.
Olur olur. İkiniz aynı yere gitmeyin, ayıp. Sen memurlara git. Kızım sen de Makbule Hanım'a, hadi bakayım. Bırak gitsinler. Biz de baş başa kalırız. <laughs>
Bir televizyon bile alamadık.
Alırız. Şu borcu bir ödeyelim. <laughs> Ayı! <laughs> Cilveden bile anlamıyorsun. <laughs>